Karnını doyuralım, temizliğini yapalım, suyunu içirelim.
Kayseri'nin Develi ilçesinde yaşayan yetmiş dört yaşındaki Hanım Öğmen, iki bin on yedi yılında demans teşhisi konulan, zamanla hafızasını kaybeden ve geçirdiği felç sonrası yatalak kalan elli sekiz yıllık eşine gözü gibi bakıyor.
Zile he. Orada tanıştık. İstanbul'dan geldi. E, beni de görünce aşık oldu. Başka kız istediler, istemedi. İlla ki o olacaktı. Olmazsa de gideceğim İstanbul'a, bir daha gelmeyeceğim dedi. Tıraş ediyorum. Anlamasa bile derdinden anlıyorum. Onu seve seve hiç yani gocunmadan yapıyorum her şeyini, her dediğini, her istediğini. Sevgi. Allah korkusu sevgi. Yani vicdanım. Bak gençliğimiz var, gençlik resmimiz var. Tanıyor musun? Zor kaldıramıyorum. Sonra kaldırdım mıydı bu sefer ya kolum ağrıyor, kendimi toparlayamıyorum. Severdim, severdim, o beni çok kıskanırdı. <laughs> Çok kıskanırdı. <laughs> Çankuştan kıskanırdı. Şimdi bak hiç dünyadan haberi yok. Giden geliyor işte, sevmesem demek ki çekmezdim. Çok çektim, onunla beraber ben de çalıştım.
E, abdest alırken e, bir gidiyordu, alıyordu, tekrar beş dakika sonra tekrar alıyordu. Yani böyle denge kay- kayıpları oluyordu. Mesela camiye gidiyordu, camide uyuyordu. Biz bulamıyorduk. <laughs> Atamız, babamız, bakacağız yani, sahip çıkacağız ona.
Radyo yedi.